Ne iş?
Bilmem.
Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır. Yani sadece eşyalarımı yanıma aldım. Geçici bir süre.
Levent'in yanında kalmıyorsun yani artık.
Ee, Levent Bey'le arasında o kadar dedikodu çıkınca yani...
Ya neden benimle uğraşıyorsunuz? Neden durmadan Levent'le beni konuşuyorsunuz? Ela yüzünden mi? Ya onların bitmiş ilişkisinin sorumlusu ben miyim ya?
Kimse sana sorumlusu sensin demedi.
Bakın benim hayatım sizinki kadar sorunsuz değil. Fazlasıyla karışık. Yeni bir düzen kurmaya çalışıyorum kendime. Ve ayrıca Levent'ten daha öncelikli sorunlarım var benim.
Günaydın. Ahmet sen Başak'la ilgilen. Duygu sen Jülide Hanım'ın yanına git. Murat ve Zenan siz benimlesiniz. Eylül sen de işinin başına. Ama önce şu eşyalarını toplayabilirsin. İki dakikayı geçmesin.